Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? O transfer listesindeki isimlerden birisi, Al-Ahli ile resmen sözleşme imzalayarak Fenerbahçe'ye kapılarını kapattı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Tüm bu gelişmeler gerçekleşirken Süper Lig devlerinden olan takımın radarındaki bir oyuncudan kötü haberler geldi. Fluminense'de forma giyen 20 yaşındaki Alexander, ağırlıkla ön libero ve orta saha pozisyonlarında görev alan bir oyuncuydu ve Fenerbahçe'nin radarında olduğu biliniyordu. Piyasa değeri 8 milyon euro olan genç yetenek ile aynı zamanda Suudi Arabistan takımı Al-Ahli ilgileniyordu. Bugün ise üzücü haber geldi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Brezilyalı genç yıldız, Suudi ekibi ile 3 yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Yetenekli oyuncu, Fluminense'de altyapılar dahil olmak üzere toplam 76 maça çıktı ve aynı zamanda takımına 2 gol, 3 asistlik bir katkı sundu. Fenerbahçe'de Fred'in eksikliğinin ardından kadroya yapılacak takviye düşünülürken gelen kötü haber sonrası rotanın nereye döneceği merak konusu. İki Fener taraftarı, Alexander'ı Kanarya Adaları'nda görmek ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan geri bildirimlerinizi yorumlara bırakın. En güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.